Haber çocuklar, ben Örümcek Adam. Yeni izleyen birlikteyiz çocuklar. Bugün Şimşek ve süper kahramanlarımızla birlikte yeni bir yarış arabasını test ediyoruz. Yalnız çocuklar, bugünkü arabamız hakikaten inanılmaz bir araba diyebilirim. Bu arabanın daha önce bir modelini yapmıştım ama şu anda test edeceğimiz model son model, yani iki bin on sekiz model. Arabamız canavar. Şimşek hemen gidelim dostum. Örümcek pekala dostum. Araba kaç basıyor? Evet Şimşek, arabamız üç yüzleri aşıyor diyebilirim. Bayağı uçak gibi bir araba çocuklar. Zaten arabayı test ettikten sonra puan falan da vereceğim. Çünkü bu arabaya puan vermemiz lazım. İnanılmaz bir araba. Evet, arabamız burada çocuklar. Kahramanlarımız burada şu anda arabanın fotoğraflarını çekiyorlar. Araba konsept bir araba olduğu için onu trafikte görmeniz çok zor. Şöyle bir köşede duralım isterseniz. Örümcek, araba muhteşem dostum. Pekala Şimşek, senin kadar olmasa da gerçekten çok iyi. Pekala çocuklar, bugün test edeceğimiz arabamızın markası McLaren yedi yüz yirmi S, mükemmel bir araba çocuklar. Motor gücü falan bayağı yüksek. Bu arabanın daha önce eski modellerini test etmiştim. Yani eski model iki bin on üç modelde galiba. Ama bu iki bin on sekiz model çocuklar. Motor gücü falan bayağı yüksek. Araba dört yüze kadar çıkabiliyor. Yani bayağı hızlanabiliyor. Zaten bugün bayağı bir test etmeye çalışacağım. Arabayı bayağı bir yoracağız diyebilirim. Ee, arkasında otomatik açılan bir spoiler kanatlığı var. İsterseniz bir de bir içine bakalım. O arabanın arkası da muhteşem. Evet çocuklar, arabanın içi de muhteşem. Araba tamamıyla harika. İsterseniz hemen yavaştan testimize başlayalım. Ee, bugün güzel şeyler yapmaya çalışacağım. Özellikle kahramanlarımızı gezeceğiz. Ee, kahramanlardan herhangi birini seçeceğim ve onunla birlikte ona da araba vereceğim. Birlikte bir otoyolda bir hız yaparız. Ondan sonra farklı yerlerde gezmeye çalışacağım. Arabanın tüm performansını görmemiz lazım. Evet, renk renk sıraladım. Şöyle bir zıplayalım, en baştaki kırmızıyı alayım isterseniz. Örümcek, araba muhteşem dostum. Pekala Demir Adam, seninle gezeceğiz sonrasında. Örümcek, çok sevinirim ve mutlu olurum. Pekala dostum, ben bir bakayım hemen. Oo çocuklar, araba harika yalnız. Farlara bakın. Evet, şimdi şuradan yavaş yavaş bir çıkalım isterseniz. Şöyle minik bir tur atalım. Arabanın nasıl gittiğine bakmak istiyorum. O araba fena. Evet çocuklar, arkadan otomatik açılan kanatlık var, açıldı. Araba hızlandığında ortaya çıkıyor ve mükemmel gidiyor yalnız araba. E, biraz kontrol edemiyorum McLaren'ı. Pekala olsun, yavaş gitmemiz lazım. Çocuklar, ne zamandır gerçekten hızlı bir araba sürmemiştik. Ferrari'nin spor bir arabasını yapmıştım ama bu kadar hızlı değildi. McLaren uçuyor şu anda. Bu arabanın önünde vurmuşum. Evet, arabanın e, bagajı önde çocuklar. Motor arkada. Topu da güzel gol attım. Tamam, şimdi asıl yolumuza çıkıp bir hız yapalım isterseniz. Gerçek hızını görmemiz lazım. Pekala kahramanlar. O fena geçtim. Şuradan dikkatlice bir yola girelim. Pekala kanatlık. O kanatlık da muhteşem ya. Şimdi burada basacağım çocuklar yolun sonuna kadar. Şuradan uçalım. Oh, vay canına. E, şu anda Grand Turbo moduna dokunmadım bile çocuklar. Araba roket gibi. E, buradan uçmayacağım uçmayacağım. Evet. Şu anda mükemmel gidiyoruz. Evet, arabanın hızlanışını hakikaten bayağı beğendim. Evet, güzel uçtum ama durmam lazım. Oh fena. Pekala çekelim bakalım. Evet, arabayla kimseye çarpmak istemiyorum. Şimdi şuradan bir yola girip tekrar bizimkilerin yanına doğru gidelim. Oo fena kayıyor yalnız çocuklar. Yalnız kontrol edebiliyorsunuz, bu güzel. Çok fazla spin atmıyorsunuz.
O hakikaten fena ya. Arabanın hızlanışı mükemmel. Kayışı da mükemmel. İçi de çok güzel. E, direksiyon, kontrol falan her şeyle harika. Pekala kahramanlar. Şimşek, araba muhteşem dostum ama kırmızı burada kalsın. Şimdi sarıyı alacağım çocuklar. Sarıyla isterseniz hız pistimize doğru gidelim. Orada bayağı bir hızlandırmaya çalışacağım. Pekala çocuklar, şimdi hız pistinin olduğu bölgedeyiz. Genellikle ben bu bölgenin yollarını falan bayağı seviyorum diyebilirim. E, yolları da bu araba için çok uygun olduğu için burada birazcık basalım isterseniz. Zaten hız pistimizde de rampalar falan var. Orada da uçuracağım. Pekala araba çekil bakalım. Evet çocuklar, arabanın kısa sürede hızlanışını gerçekten bayağı beğendim. Şuradan bir dönelim hemen. E, frenlediğiniz zaman arkadaki kanatlığın oynaması falan da çok güzel. Kusursuz diyebilirim. Biraz daha test edelim, puanımı vereceğim. Yalnız bu arabaya da düşük puan vermek pek doğru olmayabilir. O fena uçtum yalnız. Evet, burayı biliyorsunuz zaten çocuklar. Hareketler falan yapıyorduk burada. Şuradan uçayım. Toplara vurabilir miyim acaba? O topları da geçtim. Pekala McLaren, sakin dostum. Oo, iyi biniş yaptık çocuklar. Lastiğin içinden de geçelim. Pekala, şimdi son olarak da bir tane gol atalım. Evet, büyük ihtimalle gol olmuştur. Şuradan bir uçalım. O arabanın önü gitmiş yalnız. O arabanın önü. Ne olmuş öyle? Vay canına. Evet çocuklar, şimdi arabaya benzin almaya gidiyorum çünkü deposu bayağı azalmaya başladı. Arabalar bize sıfır geldiği için içinde çok fazla benzin yoktu. Şöyle yavaştan bir benzinimize doğru gidelim. Yalnız umarım yolda kalmayız. Evet, araba bayağı benzin yakıyor çocuklar. Oo, çarpışıyordum az kalsın. Benzinlik burada bir yerde olması lazımdı. Benzinliği bulamıyorum. Evet, burası. Pekala, şöyle yavaştan bir girelim. Evet, depoyu fullleyelim lütfen. McLaren geliyor. Açalım bakalım. Evet çocuklar, depoyu fullledik, yolumuza devam ediyoruz. Şimdi tarlaların olduğu bölgeye gidiyorum. Ee, orada minik bir uçak pisti var, yeni keşfetmiştik. Orada da arabaya bakmak istiyorum nasıl gideceğini. Ondan sonra Demir Adam'la birlikte gezmeye başlayacağız. Belki biraz yarış da yapabiliriz, bilmiyorum. Şurayı da bir geçelim isterseniz. Evet, gördüğünüz gibi suda da hiç takılmıyor çocuklar. Bu araba gerçekten muhteşem çıktı. Şöyle yolumuza devam edelim. Biraz daha gireceğim suya. Evet, motor gücü çok yüksek olduğu için buralarda kolay kolay takılmaz. Şimdi şuradan tarlaların olduğu yola çıkalım hemen. Burada da çok fazla tümsek var ya. Arabayı mahvettim ama neyse. Pekala. Evet, yol neredeydi? Şuradan bir çıkayım. Evet, yol burası. <laughs> Of, fena çıktım. Az kalsın çarpıyordum. Tamam, şimdi yolumuza devam edelim. Bu yolu dümdüz takip edeceğiz. Bir yerden bir sağ dönüş yolu olması lazım da oradan direkt pistimize giriyoruz. Pekala, açalım bakalım. McLaren çılgın bir şekilde geliyor. Depoyu fullledik. Araba daha hızlandı çocuklar. Tamam, şimdi dikkat edelim. Şuradan bir yerden dönmem lazım çünkü.
Evet, buradan değil. Biraz daha o burası. Şuradan bir girelim hemen. Evet, burası minik bir uçak pisti çocuklar. Burayı yeni keşfetmiştim. Şuradan bir dönelim hemen. Şurada güzel bir şekilde bassak fena olmaz. Bakalım kısa sürede ne kadar hızlanacak. Evet, biraz topraklı yol olduğu için çok fazla hızlanamadı sanki. Ama yine de fena değil. O yandım galiba. Tamam neyse, taklamakta attırmadım arabaya. Evet, şimdi şuranın sonunda duralım hemen. Demir adamla buluşup direkt arabayı birlikte gezdirmemiz lazım. Tamamdır. Pekala çocuklar, şimdi Demir adamla birlikteyiz. Benim altımdaki sarı McLaren'ı ona verdim. Benimki de mavi. Minik bir tur atacağız. Çok da fazla gezmeyeceğiz aslında ama birbirimize yarışacağız diyebilirim. Pekala Demir adam, yavaş git. Örümcek takip et beni dostum. Geliyorum, arkandayım. Evet, yavaş yavaş otobana doğru çıkıyoruz çocuklar. Otobanda basacağız galiba, bilmiyorum ama. Evet Demir adam, sağa dönüyoruz. Örümcek merak etme dostum. Şuradan bir dönelim hemen. Pekala dostum, araba yok, hızlıca dönebilirsin. Evet, başlıyoruz. <laughs> O acına yetişemiyorum ona yalnız. Evet, Demir adam uçtu çocuklar. Pekala dostum, biraz yavaşla. Hakikaten yetişemiyorum. Tamam yetiştim. Örümcek ne oldu dostum? Yetişemedin galiba. Örümcek arabayı bayağı beğendim dostum. McLaren hakikaten çılgınmış. Pekala dostum, arabamız gerçekten bayağı güçlü bir araba. Buradan sonra basacak çok da fazla bir yer yok aslında. Şöyle biraz bir gidelim yan yana. <laughs> O fena gidiyoruz yalnız çocuklar. Evet, şu anda Demir adam kontrollü bir şekilde yoluna devam ediyor. İstesem geçerim onu tabii ki de, neyse böyle sabit bir şekilde gidelim. Pekala çocuklar, isterseniz bir de arabamızı uçma rampasında test edelim. Evet çocuklar, şimdi uçma rampasındayız. Arabayla çılgın bir uçuş yapacağım. Yalnız uçtuktan sonra biraz kısa sürmeyecek bu uçuş. Turbo moduyla da destekleyeceğim. Nereye kadar giderim bilmiyorum artık ama bakalım bir McLaren nasıl uçuyormuş görmemiz lazım. Evet, burada da biraz turboya basacağım. Şöyle biraz daha hızlı gidelim. Pekala, roket zamanı. O arabayı uçak gibi gidiyor şu anda. Evet, fena bir uçuş yaptık. Oo, güzel uçuyor çocuklar. Süzülüşünü beğendim. Bakalım takla atabilecek miyim? Şöyle bir takla denemesi yapacağım. Ve çok rahat başarıyoruz. Arabanın altı da çok güzelmiş yalnız. Evet, takla yaptım çocuklar. Bir takla daha geliyor. O şuradaki offroad bölgesine ineceğim. Tabii inebilirsem eğer. Arabayı bir de orada minik bir test yapmış oluruz. Sonrasında da sağlamlık testine çıkacağız. Bakalım bir. Evet, iniyorum galiba. Oo, çok iyi indim çocuklar. Arabanın önüne hafif vurdum galiba ama neyse. Yine de çok fazla takla atıp da sürüklenmedik. Şimdi şurada bir bakalım. Evet, burası bu arabanın bölgesi değil. Biraz zorlandı sanki. Arabayı da bayağı kirlettim, çamur oldu ama. Çocuklar burada bile muhteşem gidiyor ya. Yani McLaren girdiği her yerde bugün bizi bayağı etkiledi diyebilirim. Şu anda puan olarak çocuklar ben bu arabaya on puanı veriyorum. Yani şimdiye kadar hiçbir arabaya on puan vermemiştim ama McLaren gerçekten bu puanı hak ediyor çünkü çok güzel gidiyor. Hakikaten bayağı etkilendim. Siz de yine yorum bölümünde puanınızı yazın isterseniz. Ya dokuz buçuk da verebilirim aslında ama dokuz buçuğu hak etmiyor. Bence gerçekten on puan çocuklar.
Evet, şimdi arabayı sağlamlık testi yapacağız. Bakalım ne kadar sağlammış görmemiz lazım. Turuncuyu aldım bu arada. Yalnız bu arabayı da kıymak zor olacak ama yapacak bir şey yok. E, genellikle bu tarz arabalar aslında çok da fazla sağlam olmuyorlar çocuklar. Çok çabuk parçalanabiliyorlar. Kaza falan yaptığınızda. Umarım bir yanma durumu falan da olmaz. Bakalım ama yine de görmemiz lazım. E, şuradan bir uçalım. Pekala McLaren. Bakalım başına neler gelecek merak ediyorum. Uçak gibi bir görüntüsü var yalnız çocuklar. Arabanın görüntüsü de güzelmiş. E, yalnız bu görüntü bozulacak birazdan. Şu anda arabadan bir şeyler kırılmaya başladı ama. E, arabanın kapıları sağlam. Yalnız ters kaldım şu anda. E, düzelmem lazım. Neyse biraz daha böyle gidelim. Bu arabada çok fena ezilmeler var çocuklar. Bir şey gitti ama. Evet, arabanın önündeki bagaj kaputu gitti. Bagaj kapısı yok şu anda. Arabanın arkası yamulmuş durumda. Yanları yamulmuş durumda. Önünde yine çok fazla bir tipinde bozulma yok ama. Evet, arka iç tarafa doğru ezilmiş durumda. Bakalım şimdi trenden sonra nere olacak. Yalnız çocuklar bu sefer çok fena çarpacağım. Kaydırarak direkt vuracağım. Tren de savursun bizi. Fena gitti yalnız. Arabanın kapısı gitti. Sanırım iki kapı da mı gitti? Yok, benim kapı sağlam. Evet çocuklar, McLaren geldi. Son hali görüyorsunuz. Şöyle bir bakalım ister. Oo, araba mahvolmuş durumda. Ama yine de baktığınızda tanıyabiliyorsunuz onu. Ya şu anda baktığımda McLaren olduğunu anlayabilirim ama feci şekilde gitmiş durumda. Ama yine de sağlam çıktı çocuklar. Sanırım bugünlük bu kadar yeter. Sonraki videoda görüşmek üzere. McLaren'ı sevdim. Hoşçakalın.